Akşam sporuna geldi Melek. Ama kızım onda öyle mi? Spor yapılmaz ki. Saçın yere değecek. Hayır yapma.
Değdi.
Yapma kızım, saçın yere değecek. Hadi diğerinde yap. Evet, evet onda yapacaksın. Ama onda da düşersin.
Bu olmaz.
Evet, bunda yap hadi. Bunda çok güzel yapıyorsun. Yap bakayım. Hadi yap çekeyim. Hadi yap. Öyle öyle değil Melek. Melek üstüne çıkar mısın Melek? Melek bana bak. Melek kapatırım bak videonu ama anne video çek dedin.
Tamam.
Tamam. Yap hadi çekeyim. Hadi yap çekeyim.
Şey de
Aferin sana hadi. Bacaklarını.
Hayır,
Kızım o kadar aşma düşersin. Ellerinle tut. Melek elini tut.
Tamam. Çünkü şimdi de başka bir şey.
Düşersin. Başka bir şey. Tamam hadi şimdi başka bir şey. Hangisi? Tamam ona bin, onu seviyorsun zaten. Hadi yap. Hadi yap çekeyim. <laughs> Meleği tanıyanlar Melek diye çağırıyor. Hadi yap, bana bak ama bana bak. Bana bak, aferin sana. Bak bunu güzel yapıyorsun sen. Yap hadi bunu. Çok güzel, çok güzel. Melek bunu beceriyor.
Havada kaldım.
Havada kaldın. İn hadi, in başkasına geçelim. Hadi in başkasına geçelim, tamam mı? Bunu bitir hadi. Bunu da bitirdik. Şimdi hangisini yapacağız? Ha, en sevdiği. Evet, bunu da güzel yapıyor Melek. En sevdiğini yap hadi. Melek hadi gel. Hadi bitirelim gel. Hangisinden istiyorsun? Bakalım dur, ne istiyorsun söyle ki. Ha, toprakla oynayacaksın. Ama onun kepçesi var kızım. Bizim kepçemiz evdeydi. Melek. Melek bana bak, çocuk izin vermiyor. Gel buraya. Gel buraya. Toprakla oynama kızım. Toprak pis. Oğlum çamur yapmayı. Melek. Toprakla oynamam. Bana bak Melek. Elin pis olursa eve gideriz Melek. Melek beni duyuyor mu?
En pis olmaz.
Olur kızım, pis oldu hep, hadi sporunu yap gidelim. Ha evet. Hadi o sporunu yap. Ona boyun yetişmiyor.
Oturmam.
Ona boyun yetişmiyor. Evet, büyük çocuk çıkabiliyor. Senin boyun yetişmiyor ona. Bak. Bak kızım bak, düşebilirsin ondan, dikkat et. Melek ona boyun yetişmiyor. Civciv evet ağaçta var. Kızım hadi. Başka bir şey de yapalım gel. Melek. Bak bunda yap. Buna çık. Bak buna çık. Hah, onu çok güzel yapıyorsun. Onu yap hadi. Ama öyle yapma. Önüne bak, düşersin yoksa. <laughs> Bunu çok güzel yapıyor. Hadi bakalım. Başka hangisini de yapacağız? Yavaş yavaş, heyecanlanma, coşma. Bitti mi? Gel bunu da yapak gel. Şunu yapmadın.
Gel hadi bunu da yap. Hadi bunu da yap. Önce hangisini? Hadi evet onu yapmadın. Onu yap hadi. Hadi onu yap, onu da seviyorsun. Hadi yap. Hadi bakalım salla. Salla salla hadi. Aferin kızıma. Spor işlerini seviyor Melek değil mi kızım? Böyle şeyleri çok seviyor. Sallan hadi. <laughs> Başını yavaş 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 yavaş. Yavaş kızım yavaş, çok coştun. Yavaş yavaş yap.
Çok hızlıyım.
Evet çok hızlı yapıyorsun. Bak elin kayar, dikkat et. Yavaş yap. Yavaş yap, düşebilirsin Melek. Hadi yavaşla. İnemeyecek misin? İnebilirsin. Hadi in. İn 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 in, hadi yavaşla. İn bakalım. Yavaş sallan ama, tamam mı? Dikkat et, yavaş sallan. Hadi bitti mi? O da bitti. Bitti. Sporun bitti mi artık? Hangisi yapacağım başka? Hadi tekrar yap. Ha evet bunu yapmadın. Hadi bunu da yap. Yap hadi. Melek ha öyle. Ha oraya durup yapıyordun ya. Bak ortaya gir de yap. Kızım onu sallama, sen kendin çık.
Hayır.
Melek. Melek beni duyuyor musun? Bak karnına değer sonra, dikkat et. Değebilir kızım, dikkat et. Melek. Hadi. Niye sinirlendin? Çok sinirlenmiş. Niye sinirlendin? Sinirlenmedin. Hadi üstüne çık sallan. Ben çekeyim hadi. Ha buna. Hangisine? Hayır gel bu tarafa gel. Hadi bakalım. Başka hangisini yapacaksan yap hadi. Melek. Hangisini istiyorsan onu yap hadi kızım. Biraz daha enerjim bitsin ki eve gidelim. Eve gidelim mi? Melek eve gidelim mi? Oynamıyor mu? Ha tatirvalli. Tatirvalli spor değil kızım, oyun. Tamam sen onu yap. Hadi, hadi yap onu. Gel yanıma gel. Nereye? Yanıma gel. Melek. Melek bana bak, gel yanıma. Bitti mi sporumuz? Ha şimdi oyun. Oyun yap evet. Yap hadi. <laughs> Melek. Yavaş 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 yavaş. Ne oynuyorsun sen? Şarkısını da söyle. Şarkısız. Ne oynuyorsun ama anlamadım ki ben seni. Hadi biraz daha oyna. Eline ne oldu? Ne oldu eline? Eti mi kalkmış? Şeyden salıncak, o tırmandığın yerde olmuştu değil mi? Yok salıncakta olmuştu.
Ya bitmedi.
Nereye? Hayır hayır, gel yanıma gel, buraya gel. Orada çocuklar var, gel. Hadi yavaş çık ama. Çok yükseğe çıkma bak. Bu kadar. Tamam, o kadar çık, tamam mı? Çok yükseğe çıkma Melek. Tamam hadi çık, hadi hadi çık. Çık ama çok yükseğe değil.
Çok yükseğe.
Çok yüksekten düşebilirsin ama. Düşmez misin? Hadi bir. Yok, üçüncü basamak. Hadi bir tane daha çık, yeter. Yeter yeter, boyundan çok yüksek orası. Hadi sallan sallan sallan. <laughs> Elin üstüne düştü. Başardı. Tamam. Bitti, tamam mı? Salıncakta arkadaşlarım var ama. Gel buraya. Salıncak boş değil ama. Hadi kendin sallan. Salıncağı çevirme, kendin sallan.
Ama çocuk seviyor.
Hayır o ama binmiş çeviriyor. Bak öyle çarpışabilirsiniz.
Tamam.
Bu arada rahatsızım, sesim de gitmiş. Ama Melek'in yüzünden parka geldik yine de, değil mi kızım? Melek bak bir yerine değer bırakınca.
Anne değilsin.
Değsin olur mu, canın acır.
Sonra çekeyim.
Sonra çekilirsin tabii ki.
Çekeceğim.
Hadi çekil kenara, çekil kenara, çekil. Çekil kenara. Bırak kenara çekil, bak bir yerine değer.
Başka daha yapayım.
Tamam yeter Melek.
Başka yapayım.
Melek bırakır mısın? <laughs> Çok mutlu oldu. Bak sana değdi ama. Hadi bin, bin üstü içine bin hadi.
Beni sana deneyeyim.
Hadi bin, ben seni çekeyim, tamam mı? Hadi bin. Bin çekeyim. Dönüyorsun. Bak <laughs> üstünden mi döneceksin? Dön hadi. Düşersin, dikkat et, tamam mı? Melek. Melek. Hadi birbirinizi şey yapmayın. Çarpışmayın. Hadi bin kızım. Ama binmedin ki, ayaktasın sen. Bak.
Ayakta
Hayır, ayakta düşebilirsin. Bin ondan sonra.
Ana ama
Tamam ayakta, hadi ayakta ama çok değil. Çünkü düşebilirsin. Tamam mı? Düşmeden dikkat et. Melek. Dikkat et. Dikkat et hadi. Kızım ayakta hızlı da sallanıyor ayağa kalkınca bu. Dengesini tam sağlıyor ayakta. Evet. Tamam yeter. Yeter, kapatayım mı?
Gel kapat.
Kapatayım kızım.
Kapat.
O zaman bu kadar yeter hadi.
Yeter be.
Bana çarpacaksın. Dikkat et. Hadi bak yavaş yavaş yavaş, onu yapma. Bak korkuyorum ama onu yapma. Yavaş ama bak bir daha öyle kafanı eğme, çok korkuttun beni. Kapatırım öyle yaptığın zaman, anladın mı? Çok hızlı yapma, yavaş. Melek.
Evet, bana değer. Düşersin. Melek, kapatıyorum. Bak öyle yaptığın zaman kapatırım. Değebilir. Düşebilirsin. Kızım. Tamam ha, işte öyle çekeyim. Öyle yap, öyle çekeyim hadi. Hayır, ben sallasam çekemem ki. Kapatıyorum şeyi, sallayayım mı? Kapatıp sallayayım mı? Ha, tamam hadi. Melek. Bitti, gidelim mi eve? Ha, diğerine bineceksin. Ha öyle. Kızım bir kere de normal bir şey yap ya. Şimdi de dönüyoruz üstünde. Bak dizin yere değer. Değebilir. Melek. Hadi yeter. Melek. Bak sıkışacaksın arada. Dön dön dön. Ay <laughs> yaramaz. Arada sıkışırsın bak. Sıkışır kalırsın bak. İkisini birden kızım, başka çocuklar da binsin, bırak ki. Hepsi senin değil ha. Bak çarpma Melek. Melek. Çarpma kızım. Gene bineceksiniz. Başka çocuklar da binecek. Şımarma. Tamam mı? Tamam mı kızım? Kapatıyorum hadi.